Eliz Nur ne yapıyorsun? Hamur mu açıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Mama mı yapacaksın bize? Ay, arkadaşlara merhaba dedin mi? Wow, süper. Ne zaman yiyeceğiz biz bu mamaları?
Bak.
Ne zaman yiyeceğiz mamaları? Oo, abla da geldi. Merhaba deyin arkadaşlara.
Abla bak. Abla bak.
Aa, mama yapıyor arkadaşlar bize kızlar. Aa, ablası öğretiyor bakın. Oh, mis mis oldu Eliz Nur. Eline sağlık.
Şimdi mama yapayım.
Arkadaşlar Eliz Nur bize mama yapıyormuş. Okey, bravo sana. Hadi bitir de yiyelim. Çok acıktık biz.
Dur aşkım.
Dur, az kalmış arkadaşlar. Ne zaman yeriz biz bunu acaba? Oh, yoruldu arkadaşlar. Oy oy oy.
Şaşıracak.
Saçı düzelttik tamam. Oh, mis mis mis. Oh, ham ham yiyeceğiz.
Oh.
Oh. <laughs> Oh, çok da güzel açmışsın. Eline sağlık. Oh, mis mis mis. Harika koktu. Harika. Öpücük atar mısın arkadaşlara? Öpücük at. Oh, mis de arkadaşlar.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.